Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili konuklar ve dünyanın her yerinden izleyicilerimiz. Pazartesiden Cuma'ya, yaratılıştan vahye kadar Kutsal Kitabın tüm kitaplarını incelediğimiz günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Çalışmamızda Mezmurlar kitabında ulaşmış olduğumuz Mezmurlar grubu Yükseliş Şarkıları ve bugünkü bölümde üç mezmur, Mezmur yüz yirmi, yüz yirmi bir ve yüz yirmi ikiyi çalışacağız birlikte. Şimdi izninizle bölümün başında çalışmaya başlamadan önce stüdyoda bizi onurlandıran değerli konuğum Yusuf Riyad kardeşe hoş geldiniz diyelim. Yusuf Riyad kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, Mezmur yüz yirmiyi incelemeye başlamadan önce bize tırmanma şarkılarıyla ilgili genel bir fikir verin.
Mezmur ondan Mezmur yüz otuz dörde kadar on beş mezmurdur ve beş bölüme ayrılırlar. Her üç mezmur bir grubu temsil etmektedir. Bu mezmurlardan e, dördü Davut tarafından yazılmıştır ve biri Süleyman tarafından yazılmıştır. Ve bilinmeyen yazarlar tarafından da on mezmur yazılmıştır. Ama bazı yorumcular bu on mezmurun büyük olasılıkla Kral Hiskiya tarafından yazıldığını söylediler. Ve bu mezmurların yazarı olarak Hiskiya'yı seçtiklerini, çünkü bunlar Hiskiya'nın tanıklığına uyduklarını söylediler.
Hiskiya'nın tanıklığı nedir?
Hiskiya tanrısal bir kraldı ve sonra Asur kralı Sanheriv gibi birçok düşman ona geldi ve bu kötü kral onu çok yormuş. Fakat duayla Rabbine döndü. Ama Hiskiya'nın başına gelen en büyük sorun, Rabbin ona öleceğini söylemesiydi. Yeşaya bu haberi ona söyledi ve Hiskiya Tanrı'ya dua etti. Ve Rab duasını yanıtladı ve gözyaşlarını gördü ve onun ömrüne on beş yıl ekledi.
Ve Hiskiya, Rabbin yaşamına on beş yıl ekleyeceğine dair işareti sordu. Bunun üzerine Yeşaya ona, gölge on basamak uzasın mı, kısalsın mı dedi ve Hiskiya cevap verdi. Gölgenin on basamak uzaması kolaydır, on basamak kısalsın. Rab, Ahaz'ın merdiveninden aşağı düşmüş olan gölgeyi on basamak kısaltmıştı ve adımlar güneş saati ya da onun gibi bir şeydi. Böylece gölge dünya ters bir döngüde dönüyormuş gibi on adım geri gitti. Ve elbette bu Hiskiya'nın günlerinde gerçekleşen bir mucize ve harikaydı. Ve Babilliler bunu hissettiler çünkü astroloji ve burçları incelediler. Böylece meydana gelen mucizeyi sormaya başladılar. Ve bunun Hiskiya'nın duası sayesinde olduğunu biliyorlardı. Böylece Rab ömrüne on beş yıl ekledi. Ve gölgeyi on adım geri getirdi. Bu yüzden geriye giden on adımla eşleşen o on mezmuru yazdı ve ataları Davut ve Süleyman'dan beş mezmur ekledi. Böylece toplam Rabbin yaşamına eklediği on beş yıla denk gelecek şekilde on beş oldu. Yeşaya otuz sekizi okuyunca bu on beş yıl Hiskiya'nın o yılları şarkı söyleyerek geçirdiğini öğreniyoruz. Beni kurtaracak olan Rab'dir. Ömrümüz boyunca onun tapınağında telli çalgılarımızı çalacağız. O zamandan beri günlerini şarkı söylemeye adadı. Bu yüzden on adımla orantılı on şarkı yazdı ve beş mezmur ekledi. Böylece toplam on beş mezmur oldu. Ve onların adı tırmanma şarkıları veya adımların şarkıları. Tırmanma kelimesi adım kelimesiyle aynı olduğu için geriye giden adımlar ve on beş yıl uzamış olan yaştır. Evet.
Ve Rabbin evine giden basamaklar. Tırmananlar onları tırmanmak için kullandı.
Bu başka bir yorum.
Harika. Yusuf kardeş Mezmur yüz yirmide bir tırmanma şarkısı söyledi. Sıkıntıya düşünce Rab'be seslendim. Yanıtladı beni. Ya Rab, kurtar canımı yalancı dudaklardan, aldatıcı dillerden. Ey aldatıcı dil, Rab ne verecek sana, daha ne verecek? Yiğidin sivri oklarıyla Retem çalısından alevli korlar. Vay bana, Meşek'te garip kaldım sanki, Kedar çadırları arasında oturdum. Fazla kaldım esenlikten nefret edenler arasında. Ben esenlik yanlısıyım ama söze başladığımda onlar savaşa kalkıyor. Bu sözleri söyleyen kim peki?
Ee, bir başlığı yoktur. Bu yüzden büyük olasılıkla tanrısal Hiskiya'nın dilidir. Bu mezmurları yazan ve Tırmanış şarkıları grubuna koyan büyük ihtimalle odur. Ee, ilk ayetin tüm fikri özetlediğini görüyoruz. Tırmanışların şarkısı. Sıkıntı içinde Rab'be yakardım ve o beni duydu. Sanki bu şarkılarda üç fikir bulacağız. Sıkıntı, sıkıntılıların ağlaması, Rabbin kurtarması. Ve bazı kimseler her gruptaki ilk mezmurun e, sıkıntı olduğunu, ikinci mezmurun ağladığını ve üçüncü mezmurun kurtardığını söylüyorlar. Ve her grubun yazarı bilinmeyen iki mezmur ve bilinen bir yazara ait bir mezmurdan oluştuğunu görüyoruz.
Yani siz burada her grupla beşe üçü kastediyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Yani her grup üç mezmurdan oluşur.
Doğru.
Doğru. Devam edin.
Yani üç mezmurdan oluşan her grup, yazarı bilinmeyen iki mezmur içerir ve büyük olasılıkla Hiskia'nın bilinmeyen yazar ve bilinen bir yazar tarafından yazılmış mezmur olduğu konusunda anlaştık. Ya dört mezmur yazan Davut ya da yüz yirmi yedi mezmur yazan Süleyman.
Yani ilk ayet özetliyor. Bu mezmur ve aşağıdaki mezmurlar grubunun ruhunu özetler.
Doğru.
Ya Rab, kurtar canımı yalancı dudaklardan, aldatıcı dillerden dedi. Düşmanları yalancı dudaklar ve aldatıcı dil olarak nitelendirdi. Bu açıdan inananlara karşı yapılan savaşta ne görüyorsunuz peki Yusuf kardeş?
Yani en büyük düşmanımızın tüm dünyayı bize karşı harekete geçirenin Rabbin Yuhanna sekizde kendisi hakkında söylediği büyük yalancı olduğunu bildiğimizde, siz babanız iblistensiniz ve babanızın arzularını yerine getirmek istiyorsunuz. Yalan söylemesi doğaldır. Çünkü o yalancıdır ve yalanın babasıdır. Yalan söylemek, yaşlı ve önemli insanlar ve bazen politikacılar da dahil olmak üzere insanlar için en kolay olan şeydir. Bir insanın yapabileceği en kolay şeydir. Bazen yalanı boyarlar ve bunun yasal olduğunu söylerler ve bazı durumlarda yalan söylemenin yasal olduğunu söylüyorlar. Aslında Rabbin en nefret ettiği şey yalan söylemektir. Çünkü en büyük yalancı şeytandır ve Vahiy yirmi bir kitabını ve Vahiy yirmi iki kitabını okuyunca bu son iki bölümde bize kimlerin göksel şehre girmekten men edileceğini ve kimlerin cehennem çukuruna gideceğini söylediğini görüyoruz. Ve Vahiy yirmi bir yirmi ikideki iki listenin başında yalancıyı ve yalan söylemeyi seven herkesi buluyoruz.
Yalancıyı.
Yalan söyleyen herkes, yalanı beyaz ya da siyah yalandır. Sanki yalancı Rab tarafından tamamen nefret ediliyormuş gibi.
Harika. Bir mola verip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle.
Yükseliş şarkılarının veya şölenleri düzenleyenlerin şarkılarının en yaygın kullanımı, insanların Rabbin onlara emrettiği gibi ibadet etmek için yılda üç kez Yeruşalim'e gittiği zamandı. Ve dünyanın çeşitli yerlerinden yolculukları sırasında bu şarkıları söylerlerdi. Eskiden yüz yirminci mezmurla başlarlardı ve ertesi gün başka bir mezmur, sonra başka mezmurlar. Ve Yeruşalim'e varacakları zaman Tanrı'nın mabedinde ve mukaddes yerinde dururken yüz otuz dördüncü mezmur olan son mezmur gelene kadar bu ilahileri söylemeye devam ederlerdi ve Tanrı'ya hamd ve şükrederlerdi. Tekrar birlikteyiz ve çalışmamıza Mezmurlar kitabı ve özellikle Mezmur yüz yirmi ile devam ediyoruz.
Bir sorun var. Yiğidin sivri oklarıyla retem çalısından alevli korlar. Vay bana, Meşek'te garip kaldım sanki. Kedar çadırları arasında oturdum. Bu iki ayette ne demek istiyor?
Devam edin Yusuf kardeş.
Ee, dördüncü ayet, üçüncü ayetteki ey aldatıcı dil, Rab ne verecek sana, daha ne verecek sorusuna bir cevaptır. Bu yüzden cevapladı ve yiğidin sivri oklarıyla retem çalısından alevli korlar vereceğini söyledi. Savaşçı şeytandır ve retem çalısının eskiden çok uzun süre yanan çölün Artemisia'sı olan çölde bulunan bir bitki olduğu söylenir. Yani eski zamanlardaki savaşlarda oklara retem çalısını koyarlardı. Öyle ki ok kalbe girse ateş de onunla birlikte girerdi. Böylece kişi içten yanacaktı. Ey aldatıcı dil, Rab ne verecek sana, daha ne verecek? Savaşçının keskin oklarını verirdi. Bu da şeytanın kalbinizin dibine ateşle girebildiği anlamına gelir. Şarkının dediği gibi kalbini ateşle yakmayı başardı. He, retem çalısından alevli korlar. Vay bana, Meşek'te garip kaldım sanki. Kedar çadırları arasında oturdum. Yaratılış ondan anladığımız kadarıyla Meşek Yafet'in oğluydu ve Kedar İsmail'in oğluydu. Sanki dünyanın sonunda Moskova'da Meşek'te misafir olduğunu söylemek istiyormuş gibi ve bu sözler Yahudilerin dünyaya dağıldığı Babil sürgününe kadar olmadı ve elbette. Bu mezmurlar grubunun gelecekteki tanrısal mütebaki hakkında peygamberlik niteliğinde bir yönü vardır. Bu yüzden vay bana Meşek'te garip kaldım sanki dedi. Ne zaman dönecek? Şimdi göreceğimiz gibi geri dönecekler. Bana Rabbin evine girelim dediklerinde memnun oldum. Kedar'ın çadırları arasında oturdum.
Fazla kaldım esenlikten nefret edenler arasında dediği zaman Kedar'ın çadırlarındaki bedenin görüntüsünü görüyoruz. Ben esenlik yanlısıyım diyor.
Beden kelimesiyle doğayı mı kastediyorsunuz?
İçimizdeki düşmüş doğamızın görüntüsü.
Ve bu düşmanlarla yapılan savaşın sonucunda ruhu üzülür ve esenliğe özlem duyar.
Doğru.
Bu yüzden ben esenlik yanlısıyım ama söze başladığımda onlar savaşa kalkıyor.
Onlar savaşa kalkıyor.
Aynı zamanda bir yükseliş şarkısı olan Mezmur yüz yirmi birde gözlerimi dağlara kaldırıyorum. Nereden yardım gelecek? Yeri göğü yaratan Rab'den gelecek yardım. O ayaklarının kaymasına izin vermez. Seni koruyan uyuklamaz. İsrail'in koruyucusu ne uyur ne uyuklar. Senin koruyucun Rab'dir. O sağ yanında sana gölgedir. Gündüz güneş, gece ay sana zarar vermez. Rab her kötülükten seni korur, esirger canını. Şimdiden sonsuza dek Rab koruyacak gidişini, gelişini. Böyle diyor Yusuf kardeş. Buradaki konuşma korumayla ilgili. Bize Tanrı'nın kendi kavmine ve inananlara fert veya topluluk olarak muhafazasını anlatın.
Yani bu mezmurda koru veya sakla kelimesi altı defa geçiyor. Örneğin üçüncü ayette o ayaklarının kaymasına izin vermez. Seni koruyan uyuklamaz. İsrail'in koruyucusu ne uyur ne uyuklar. Ayet beş. Senin koruyucun Rab'dir. Rab her kötülükten seni korur. Esirger canını. Şimdiden sonsuza kadar Rab koruyacak gidişini gelişini. Ve bu yolculuktaki en büyük nimetlerimizden biridir. Cennetteki evimize seyahat ediyoruz. Ancak korumamız garantili mi? Bir ilahi, büyük bir çoban bizi koruyor ve de hepimiz onun elinde emniyette ve güvendeyiz. Bu yüzden kendisi hakkında Rab her kötülükten seni korur, esirger canını. Şimdiden sonsuza kadar Rab koruyacak gidişini gelişini. Uyurken bile bu Tanrı'ya güvenerek yürüyebiliriz. Seni koruyan uyuklamaz. Ne uyuklayan ne de uyuyan büyük bir Tanrı'ya güvenerek uyuyorum.
Mezmurun başında gözlerimi dağlara kaldırıyorum. Nereden yardım gelecek dedi. Yardımım Rab'den geliyor dedi. Bu bizim için gözlerimizi tepelere kaldırmamız için bir teşvik mi yoksa tepelerin ötesine geçip başka bir şeye mi bakmak istiyor? Buyurun.
Yani orijinal İbranice metinde noktalama işaretleri bulunmuyor. Noktalama işaretleri yenilenmiştir. İnsanlar bunu son yıllara kadar bilmiyorlardı ama Kelimeleri anlamada yardımcı oluyorlar. Bu yüzden bazı çeviriler soru olarak yazılmış. Gözlerimi dağlara kaldırıyorum. Nereden yardım gelecek? Bunun anlamı yardımım tepelerden mi geliyor? Yoksa tepelerden daha büyük başka bir kaynak mı var? Tepeler bize hükümetlerden, büyük güçlerden bahsederler. Büyük bir evrensel güç bizi koruyor ve yanımızda mı duruyor? Yanımızda duran bu olsaydı uzun zaman önce kaybolmuş olurduk. Ama hayır, yardımımız tepelerden ya da tepelerin temsil ettiği şeylerden gelmiyor. Ama benim yardımım göğü ve yeri yaratan Rab'den geliyor.
Karar verme aşamasında olan ve yanlış bir şey seçmekten korkan, Rabbinin düşüncesini bilmek ve doğru yürümek isteyen herkesi teşvik etmenizi istiyoruz. Burada üçüncü ayette o ayaklarının kaymasına izin vermez dedi. Peki bize bu konuda ne söylersiniz?
Yani Rab saf insanları korur, Rab basit olanı korur. Mezmur yüz on altıda bahsedilen bu ayet beni birçok kez teselli etmiştir. Kurtulursam ve Rabbin iradesini istersem ve Rabbin iradesini bilmek istersem, anlamasam bile Rab beni düşmekten kurtarır. O ayaklarının kaymasına izin vermez. Bir hata yapmaya başlasam bile beni tutar. Tıpkı oğluyla yürüyen bir baba gibi. Oğul her an hata yapabilir ama babası yanında olduğu sürece babasının doğru zamanda elini tutacağından emindir.
Kutsallarının ayaklarını koruyacak.
Doğru.
Bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Tekrar döndük sevgili izleyiciler. Çalışmamıza Mezmurlar kitabıyla devam edeceğiz ve konuklarımızın sorularını alacağız. Şimdi sorumuzu alalım.
Mezmur yüz yirmi bir ayet altı. Gündüz güneş, gece ay sana zarar vermez. Yani bu ayette ne anlatılıyor merak ediyoruz.
Güneş çarpması hakkında biraz bilgimiz var. Birini güneş çarpmış. Peki geceleyin ayın çarpması nedir?
Güneş çarpması kişiyi ateşli yapar ve deliriumdan etkilenir. Ancak ayın çarpması ise çöl ortamında yaşayan insanlar tarafından bilinmektedir. Ay tam olgunlaştığında, dolunay olduğu zaman eğer aya bakarsa, o sırada aya birkaç dakikadan fazla bakarsa ya kör olur ya da maalesef delirir ve çöl ortamında yaşayan insanlar bunu iyi bilir. Bu, Rabbin bizi gece ve gündüz koruduğu anlamına gelir. Örneğin Mezmur doksan birde okuduğumuz gibi, ne gecenin dehşetinden korkarsın, ne gündüz uçan oktan, ne karanlıkta dolaşan hastalıktan, ne de öğleyin yok eden kırgından.
Rab bizi gündüz ve gece dışarı çıkıp içeri girerken tutacağına söz vermiştir ve bizler her zaman onun tarafından korunuruz.
Bu sözlerle müminlerin birbirlerini teşvik etmeleri güzeldir. Bir kadın seyahat eden kocasına veda ederken ona şimdiden sonsuza dek Rab koruyacak gidişini gelişini diyor. Bir anne okul servisine binmek üzere olan çocuklarına veda ederken şimdiden sonsuza dek Rab koruyacak gidişini gelişini diyor.
Doğru. Gidişini. Doğru. Evet.
Birbirinizi kutsal kitap sözleriyle teşvik etmek iyidir.
Evet, doğru.
Aa, Mezmur yüz yirmi ikiye gidelim. Bu aynı zamanda bir yükseliş şarkısı ve burada Davut için yazanın kim olduğunu biliyoruz dedi.
Hmm. Evet.
Davut'un haç ilahisi. Bana Rabbin evine gidelim dendikçe sevinirim. Ayaklarımız senin kapılarında ey Yeruşalim. Bitişik nizamda kurulmuş bir kenttir Yeruşalim. Oymaklar çıkar oraya. Rabbin oymakları İsrail'e verilen öğüt uyarınca Rabbin adına şükretmek için. Çünkü orada yargı tahtları, Davut soyunun tahtları kurulmuştur. Esenlik dileyin Yeruşalim'e. Huzur bulsun seni sevenler. Surlarına esenlik, saraylarına huzur egemen olsun. Kardeşlerim, dostlarım için esenlik olsun sana derim. Tanrımız Rabbin evi için iyilik dilerim sana diyor. Bize şu sözle başlayan bu mezmurdan bahsedin. Bana Rabbin evine gidelim dendikçe sevinirim. Buyurun.
Eski Ahit'teki evin gerçek bir ev olduğunu ve Rabbin evine gittiklerini bilmek güzel ve şimdiki evin manevi bir ev olduğunu bilmek güzel. Eve gitmiyorum. Ancak kutsal yazı bize İbraniler üçte kimin evi olduğumuzu söyler. Yani kilise Tanrı'nın evidir. Kilise derken binayı kastetmiyorum. Bazı insanlar binaya kilise derler ama kilise inananların cemaatidir. Bunu aklımıza sokmak güzel. Ama ondan sonra dedi ki ayaklarımız senin kapılarında ey Yeruşalim. Bu Tanrı'nın evine ulaşmadan önce sadece Yeruşalim'e vararak ayakta duracağı anlamına gelmektedir. Sonunda özlemini çektiği şehre ulaşmıştı. Ayaklarımız senin kapılarında ey Yeruşalim. Ondan sonra da bitişik nizamda kurulmuş bir kenttir Yeruşalim. Düşmanların içinden geçmesi için bir boşluk yoktu. Ve elbette bunda bizim için manevi bir öğreti vardır. Şaşkın kalbe girmemek için düşmana boşluk bırakmamalıyız. Çünkü düşman onu kullanarak Tanrı'nın kilisesine, hatta benim hayatıma girmek için bir boşluk arar. Birey olarak müminin hayatında bir boşluk bulursa eğer o boşluktan geçer. Bu yüzden boşluk bırakmamamız gerekiyor.
Oymaklar çıkar oraya, Rabbin oymakları, İsrail'e verilen öğüt uyarınca Rabbin adına şükretmek için. Bayramlarda tapınmak için üç kez Yeruşalim'e çıkarlardı ve bu, Rabbi anıp ona tapındıkları için İsrail'in bir tanıklığıydı. Ve bu İsrail'in inanılmaz bir tanıklığıydı.
İçinde yükseldikleri bu üç şölen nedir?
Birinci bayram olan Fısıh Bayramı, dördüncü bayram olan ellinci bayram, yani Orta Bayram ve yedinci ayın yedinci bayramı olan Çardak Bayramı'dır.
Dördüncü ayete kadar Rabbin evine çıkmanın ibadet ve şükran için olduğu anlaşılabilir. Beşinci ayette çünkü orada yargı tahtları, Davut soyunun tahtları kurulmuştur. Bu ayetlerle ne kastediliyor ve tahta oturan yargıç kimdir?
Yeruşalim'in Tanrı'nın evinin şehri olduğunu bilmek güzel ama aynı zamanda büyük kralın şehriydi. Tanrı'yla bağlantı olduğunu bilmek güzel ama aynı zamanda yargı da var ve kilisenin kiliseye ait yargılara sahip olması iyi bir şeydir. Rab, Matta on sekizde, nerede iki ya da üç kişi benim adımla toplanırsa dediğinde ve sonra ayrıca şöyle dedi, yeryüzünde bağlayacağın her şey göklerde de bağlanmış olacak. Yeryüzünde çözeceğin her şey göklerde de çözülmüş olacak. Bu yüzden kilisenin yargılarından bahsetti. Tanrı'nın evinde bir düzen olduğunu aklımızda tutmakta fayda var. Doğruluk var, kutsallık var. Tanrı'ya sadece sevgi diyemeyiz, tabii ki sevgi. Ama bunu da kabul edip Tanrı'nın kutsallığını ve adaletini göz ardı edemeyiz. Aksine tapınağına kutsallık yaraşır ve Tanrı'nın evinde birbirimize haksızlık edemeyiz. Bu olamaz. Çünkü orada yargı tahtları, Davut soyunun tahtları kurulmuştur.
Tanrı'nın evinden bahsettiniz ve şükran kurbanları gibi Tanrı'nın evinde sunulduğunu biliyoruz ve ayrıca halkın önünde tanıklığın sağlamlığını garanti etmek için kilise yargıları ve kilise yargılarının önemi de var. Aşağıdaki ayet şöyle diyor: Esenlik dileyin Yeruşalim'e, huzur bulsun seni sevenler, surlarına esenlik, saraylarına huzur egemen olsun. Bu fikirden bahsetmek istiyorum. Eğer kilisenin hükümlerini uygulamayan bir yerel kilise varsa ona altıncı ayet uygulanabilir mi? Bunun için esenlik var mı? Bunun için refah var mı?
Ee, aslında esenlik kelimesi altıncı, yedinci, sekizinci ayetlerde geçmektedir. Üç kez bahsedilmiştir. Evet, altıncı ayette bir kez esenlik dileyin Yeruşalim'e, yedinci ayette saraylarına huzur egemen olsun, sekizinci ayette kardeşlerim, dostlarım için esenlik olsun sana derim. Ve söylediğiniz gibi, eğer kilisenin yargıları yoksa esenlik de olmayacaktır. Çünkü doğruluğun meyvesi esenlik içinde ekilir. Çünkü Tanrı'nın egemenliği, Yiyecek, içecek sorunu değil, doğruluk, esenlik ve kutsal ruhta sevinçtir.
Kilise yargılarından anladığımız şey Tanrı'nın evinde kutsallığı uygulamaktır.
Kesinlikle.
Ve kötüyü yargılamak.
Evet.
Kötülük, nezaket veya kayırmacılık uğruna göz ardı edilirse biraz maya bütün hamuru mayalar.
Esenlik kaybolacak.
Bu varlıkta esenlik olmayacak.
Evet, evet.
Tanrı sizden razı olsun. Bölümün sonuna geldik. Şimdi burada konuklarımıza döneceğiz Yusuf kardeş. Evet. Bugünkü bölümden ne öğrendik arkadaşlar?
Yardımım Rab'dan gelir. Seni koruyan uyuklamaz. Bu ayetler cesaret veriyor.
Dünyadayken bize sunulan en büyük nimetlerden biri de ilahi korumadır. Tanrı kutsallarının ayaklarını koruyacak.
Yalancı dudaklar şeytanın keskin oklarından başka bir şey getirmez.
Gözlerimi göğü ve yeri yaratan Rab'den başkasına kaldırmamayı öğrendim.
Mezmur yüz yirmi ikide bitişik nizamda kurulmuş bir kenttir Yeruşalim. Hayatımda boşluklar bırakmamayı öğrendim. Böylece şeytan onlardan giremez.
Teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Teşekkür ederim Yusuf kardeş. Tanrı sizi korusun.
Sizi de korusun.
Sevgili izleyiciler, Mezmur yüz yirmi birin sözlerini son olarak sizlerle bırakmak istiyorum. Cesaret verici sözler. Tanrı'nın sözleri kendinizi sıkıntılı veya korkmuş hissettiğiniz her an size teşvik olsun. Gözlerimi dağlara kaldırıyorum. Nereden yardım gelecek? Yeri göğü yaratan Rab'den gelecek yardım. O ayaklarının kaymasına izin vermez. Seni koruyan uyuklamaz. İsrail'in koruyucusu ne uyur ne uyuklar. Senin koruyucun Rab'dir. O sağ yanında sana gölgedir. Gündüz güneş, gece ay sana zarar vermez. Rab her kötülükten seni korur. Esirger canını. Şimdiden sonsuza dek Rab koruyacak gidişini, gelişini diyor. Tanrı siz değerli izleyicileri korusun. Bir sonraki bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
أنت تهتم بي، أنت تقودني وأنت ترعاني، ها قلبي في يديك وعيني عليك، يا من لا تنساني. أنت تهتم بي، أنت تقودني وأنت ترعاني، ها قلبي في يدك وعيني عليك يا من لا تنساني. أسبحك بقلب اشتهى دوما حضورك، وأعبدك ربي للمنتهى طلباتي مجدك. أسبحك بقلب اشتهى دوما حضورك، وأعبدك ربي للمنتهى طلباتي مجدك.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.